Başlayalım istiyorsanız. Şimdi işitme engeli olan bir çocuk en çok nerelerde zorlanır?
Şimdi işitme olan çocuklar genelde bu küçüklükten beri işitmeyle geldikleri için çocuklar genelde dudak okuyorlar. Dudak okuma olduğu için sizin karşınızda konuşsa bile sizi anladığını zannedersiniz ama o çocuk aslında sizi anlamıyor veya duymuyor. Çocuk sadece ağzınızı dudaklarınız o kadar ustalaşmış ki siz onu duyduğunu zannediyorsunuz. Şimdi çocuk işitme dediğimiz aslında çok önemli bir problem. Şimdi dışarı çıktığında işitmeyle alakalı bir şey düşünün. Yolda yürüyorsunuz. Arkanıza araba geldiğini duyamazsınız. Veya yanınızda bir insan konuşuyor ne olduğunu anlayamazsınız. Şimdi dudak okuma dedik ama sınıfın en arkasında oturduğunu düşünün bu çocuğun. Öğretmenin ağzını ne kadar okuyabilir?
Yani
Veya ne kadar işitebilir? Yani sosyal çevrede bir sorun var. Günlük yaşantısında bir sorun yaşıyor. Akademik olarak bir sorun yaşıyor. Hayatın her döneminde aslında bu sorunlarla karşılaşıyoruz biz. Yani aklınıza gelebilecek her alanda bu bize bir sorun açıyor. En önemli kayıp görme, sonradan işitme olarak geliyor ki işitmesi ileri düzey olan çocuklar konuşamıyorlar bile günümüzde. Yani böyle bir sorun da var.
anladım. Peki işitme engelinin tedavisi var mıdır?
Şimdi bazı işitme kayıplarında hem ameliyatla hem de cihazlar düzenli kullanıldığında azalma ve bunu bitirme olanakları olabiliyor. Yani ameliyatla işitme aslında bitebiliyor. Bizim bir öğrencimiz var burada. Ben de birebir alıyorum öğrencimizi. Yakın zamanda bir ameliyat geçirecek ve ameliyatın sonucunda da inşallah temennimiz bu sorun hallolacak. Veya cihaz takılmış ameliyatla beyne takılan bir cihaz var. Tekrar kulakta bir cihaz var gözüküyor ama beyinden gelen bir dalgayla beraber bunun işitmesini sağlıyor. Normalde yüksek sesle konuştuğumuzda çocuk bizi duyabiliyor cihazla ameliyattan önce. Ama ameliyattan sonra sese o kadar duyarsızlaşma var ki yani minik bir çıt sesine bile ekstra tepkiler verebiliyor çocuk. Yani bunlara dikkat etmemiz lazım. Ameliyatla bitebiliyor. Yani bunun tedavisi var.
Anladım. Siz peki işitme engeli olan çocuklara nasıl bir etkinlik düzenliyorsunuz ya da?
Şöyle işitme gelen öğrencilerimiz var. Benim aldığım, işitme olarak aldığım öğrenciler genelde hani orta yaş grubundaki çocuklar. İlkokulda neredeyse hani artık şu an orta öğretim dediğimiz 5. 6. sınıfta devam eden çocuklardan biz alıyoruz. Kendi adıma konuşayım daha fazla. Akademik olarak bu çocuklar bir şeyler biliyorlar, görüyorlar ama tabii ki sağlıklı çocuklara göre daha net bir şekilde bilgi alamıyorlar. Alamadığı için biz burada ek destek olarak veya RAM'ın bize sağladığı kazanımlardan yola çıkarak bu çocuklara yönelik eğitimler sağlıyoruz. Özellikle şunu yapmaya çalışıyoruz. Biz mesela sonradan fark ettiğimiz öğrenciler de oluyor. Şimdi biz erkek öğretmenler genelde yüksek bir ses tonuyla kendimizi ifade ettiğimiz için çocuklara işitme olup olmadığını tam net anlayamıyoruz. Çünkü zaten biz yüksek konuşuyoruz. Çocuk bizi duyabiliyor. Zaten şu mesafede yaklaşık yarım metre, bir metre mesafede birbirini duyabiliyorsun, görebiliyorsun ki bu çocuklar küçüklükten beri dudak okuma alışkanlıkları olduğu için sizi net anlayabiliyorlar.
Yani bu çocuğa birincisi yapacağınız şey dudak okumadan da sizi duyabiliyor mu? Veya ağzımızı kapattığımızda bize tepki verebiliyor mu? En önemli noktamız bu. Eğer veremiyorsa işitmede net bir sorun vardır. Veya baktığında ilerleyecek, yani işitmeye dair bir ders olduğunda bu çocuğa karşı nasıl yaklaşacağız? Daha fazla duymasına yönelik, yani onun anlayabileceği şekilde. İşitme cihazı varsa ses düzeyimizi ona göre ayarlamamız lazım. Cihaz yoksa ses tonumuzu daha net ayarlamamız lazım. Mimiklerimizi, jestlerimizi kullanmamız lazım. Ama hiçbir zaman çocuğa dudak okuma alışkanlığını öğretmememiz lazım. Çünkü bu defa beyin tembelleşiyor. Dudak okuma alışkanlığı olduğu için de kolaya kaçma oluyor.
Kolaya kaçıyorlar.
Bunlara dikkat etmemiz lazım.
İşitme engeli olan bir çocukta belirtileri tam olarak neler oluyor?
Şimdi bu düzeyine göre değişiyor aslında. En küçük yaşta çocuklar, atıyorum 5-6 yaşındaki bir çocuk. Şimdi bizim refleksif davranışlarımız var. En ufak ani bir ses duyduğumuzda göz kırpma davranışımız var bizim veya kulağının dibinde bir ses geldiğinde refleks olarak gösterdiğimiz davranış ve durumlar var. Bu çocuğun kulağının dibinde ani bir ses olduğunda çocuk buna tepki vermiyorsa işitmede bir sorun var. Veya arkası dönük bir şekilde normal sağlıklı insanların duyacağı düzeyde bir sese çocuk tepki vermiyorsa evet, işitmede bir sorun var. Bakıyor, elini ağzını kapatarak konuştuğunda çocuk sana dönüt vermiyorsa işitmede bir sorun var. Yani bunlar aslında ortaya çıkıyor. İşitmede sorun olması aynı zamanda çocuğu zihinsel olarak da etkileyebiliyor. Çünkü bu çocuk normal çocuklar gibi eğitim alamıyor, verim alamıyor.
Tamam. <clears throat> İşitme engeli için ailelerden destek alıyor musun?
Ailelerden destek alıyoruz, bilgi alışverişi de yapıyoruz. Çünkü çocukların kullandığı cihazlar var. Şimdi bu cihazlar sürekli kalıcı halde değil. Belli bir dönemden sonra pilinde bitme oluyor, cihazda bozulma oluyor ve problem çıkıyor. Şimdi çocuk normalde seni dinleyebiliyor, seninle rahat konuşuyorsun. Ama belli bir zaman sonra bakıyorsun diyorsun ki bu çocuk seni duymuyor. Bu defa biz ne yapıyoruz? Zaten bizim işimiz sürekli aileyle işbirliği içinde olmak. Aileyi arıyoruz, diyoruz ki böyle böyle bir durum var. Cihazın bir sorun olabilir mi? Bir sıkıntı olabilir mi? Aile diyor ki hocam işte en son şu tarihte bakmışız, en son şu tarihte gitmişiz. Evet, bir sorun olabilir, gidelim bakalım diyor. Ve bunun desteğini sağlıyorlar bize de. Yardımlaşmamız tabii ki oluyor. İşbirliğine dayalı bir şekilde gidiyoruz zaten.
Hocam peki etkinlik falan oluyor mu evde?
Aynen.
Hani gönderdiğiniz bir etkinlik ya da ne bileyim ailenin çocukla olan diyaloğu.
<clears throat> Hmm. Şöyle, çocuklar zaten geçmişten beri hep dudak okuma olduğu için çocuk bunu engellemek için aileyle buna alakalı konuşabiliyoruz. Diyoruz ki dudak okuması var. Bu çocukla konuşurken ağzınızı kapatın. Yüksek ses, çok fazla yüksek sesle çocuğa bağırmayın, konuşmayın. Çünkü bundan da etkileniyorlar. Yani ses düzeyimizi net, anlaşılır şekilde çocuğa sunmamız lazım. Bunun dışında da çocukla aynı şekilde konuşurken jest mimiklerimizi de kullanmamız lazım. Yani beden dilimizle ona bir şey anlatırken aynı zamanda da işitmesini destek sağlamamız lazım. Evde ekstra olarak yapılacak bir şey var mı derseniz benim aldığım öğrencide ben buna başvurmuyorum.
Ama başvuran öğretmenlerimiz, eğitimcilerimiz muhakkak vardır. Yani benim aldığım öğrenci tipi genelde akademik olarak olduğu için akademik destek sağlama amacıyla ben ailelerle genelde günlük yaşamda ne yapacağımıza dair konuşmalar yapıyorum.
Anladım. Teşekkürler.
Son soru, işitme engeli genetik Genetiği var değil mi?
Genetiktir. Genetikliği var. Çünkü şöyle düşün, eğer 1000 tane işitme engeli olan bir birey varsa bu bireylerin nereden baksanız %50'si %60'ı genetik faktörler zaten baş gösteriyor. Aslında birçok hastalıkta veya birçok rahatsızlıkta genetik faktörler var.
Evet.
Yani baktığımızda şizofreni tamamen genetik geliyor psikolojik olarak baktığımızda da. Veya şeyden geldiğimizde